İsviçre'de her yıl geleneksel olarak düzenlenen Locarno Film Festivali altmış dördüncü yılında Fellini ruhuyla perdelerini açtı. Açılış gecesini İtalyan yönetmen Federico Fellini'nin ünlü yapımı Amarcord onurlandırdı. Filmin başrolü Fransız aktris Magali Noel ise sinema severler için unutulmaz parçasını seslendirdi.
Vuol dire io mi ricordo, ma tu sei tanto lontano.
Her Ağustos tüm Avrupa'dan konukları ağırlayan Locarno Film Festivali bu yıl yüz elli bin ziyaretçiye ev sahipliği yaptı. Genellikle filmlerin senarist ve yönetmenliğini yapan isimlere ağırlayan festivale katılan kişiler arasında Harrison Ford, Daniel Craig ve Olivia Wilde da vardı.
Plusieurs mois, on a, on a beaucoup travaillé pour, pour inviter ces, ces artistes, mais c'est aussi une question de, de désir, d'admiration pour, pour certains cinéastes, certains acteurs.
Aylarca bu sanatçıları festivale davet etmeye çalıştık ve bu bizim için büyük bir tutku haline aldı. Tanınmış filmciler, aktörler, yıldızlar hepsini Locarno'ya başarılarını paylaşmaya davet ettik.
Et euh, on avait envie de, de leur rendre hommage, de, de les célébrer euh, sur la Piazza Grande et à Locarno.
Locarno Film Festivali'nin onur ödülü Amerikalı yapımcı Mike Medavoy'a takdim edildi.
Grazie Locarno, sono stata a molti festival in Europa, ma questo è il posto più bello.
O üç yüzden fazla filmde imzası olan ve film dünyasına kırk yılını veren bir isim.
Ho vinto un Oscar, ma questo è meglio.
Medavoy kariyeri boyunca birçok genç yeteneğe yardım etmesiyle de tanınıyor. J J Abrams'ın yönettiği ve yapımcılığını Steven Spielberg'ün üstlendiği Super eight ise festivalde büyük ödüle layık görüldü. altmış dördüncü Locarno Film Festivali'nde büyük beğeni toplayan yapımlardan biri de Julia Loktev yönetmenliğindeki The Loneliest Planet.
Hello. Hello. Good morning. I have to pay my taxes.
აი მთიდან წამოსულია ზვავი, დაეცა იმ წყალსა, გაფუჭდა. მეორე ამ სოფელში სულ არ მოდის, არც ერთ ქუჩაზე არა. ხვალ კი აკეთებენ.
Festivalde adından sıkça söz ettiren bir diğer yapımsa Smuggler's Songs oldu. Yapımın yönetmenliğini Rabah Ameur Zameche üstleniyor.
Pour la joie et pour la beauté de nos rêves. Feu!